Herkese merhaba, ben Şenol. 7 Days to Die'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine ben bir miktar amelelik yaptım da bir yerden sonra da dedim kayda gireyim. Elektrik sistemi için malzeme toparlıyorum. En fazla yağ gerekiyor. Loot'tan bir miktar şansımı denedim ama loot'lardan kısmet. Tamamen şans. Ama onun dışında arabalar çok çok daha şanslı olabilirim. Yani ihtimal olarak çok daha yüksek diyebilirim. Onun için en yakındaki otoparka daldım abi. Sıradan lootlayacağım. Ki kafamdaki... Hoş, buraları temizlemiştim ama zombi olacağını da pek sanmıyorum ama. Eğer zombi olursa da tarıtları koyacağım yere. Hoş, buraya gelmişken şu içerideki kasayı da bir lootlayalım. Tarıtları koyarım. Tarıtlar halleder. Ben bir yerden hurdaları toparlarım. Anam. Hadi canım. Yok muymuş bunda? Kitaplık mı? Oo, olur. Neden olmasın? Ya çıksan şaşarım. Neyse hadi bismillah bakalım. Bütün otoparktan ne kadar malzeme çıkıyor. Her katta. Valla burada 4 tane var. Şurayı bir sömüreyim bakayım. Bu arada siz sormadan söyleyeyim. Dördünü de sömürdüm. Anda malzemeler bunlar. Aa, motor çıkmış da fark etmemiştim. Aha kasa. Tamamen şey ya. Alışkanlıktan bu anahtara daldım. Yani normalde aletlerimiz var. Daha sağlam. Alışkanlık kaptım bunu geldim. Çok aman aman fark etmiyor arada ya. Bunda maşallah var. Hadi bismillah. Uuu. Olur. Epi yoktu. Ona Zavazingom crossbow oluyor mu? Yay Zavazingo'su bilmiyorum. Bir önceki bölümde çıkartmıştım ya. Emin değilim o konuda. Burada da 1, 2, 3 mü lan burası? Aha 4. Vallahi 4. Burası da 4. Hadi bismillah. Burası da tamam. Bir de bir üst katı var. Ya katlı otopark için çok az değil mi? Zemin üst bir üst. Yani bizim buradaki katlı otoparklar 5-6 kat ya. Yani biraz zayıf geldi bu katlı otopark. Aha da 4 tane de burada. Başka motor çıkmamış. Olur. Bu katta tamamdır. Şimdi toplamda tüm malzemeler bu kadar. 6 tane yağ çıktı. Şöyle göstereyim zaten burada. 13 tane sadece bir tanesine gerekiyor. Ve ben bunlarla çevreyi doldurayım hesabındaydım. 4 tane bu arada craft. 4, 5. Emin değilim de yani öyle çevreyi dolduracak kadar craftlayamadım. Bütün yağımla craftladım. Şu an yağ farmına çıktım. Geri kalan her şey var. Yağ yapamıyoruz değil mi ya?
Dalga geçiyorsun. Oo tamamız. Ben oğlum ya yapılmıyordu. Hoş daha elektrik sistemi o kadar bağlanacak mı emin de değilim yani. Öyle atıp tutuyorum da hatırlamıyorum harbiden nasıl bağlayacağız. Ama base'in en dış çevresinde şeyle döneyim dedim. Hani gelirlerken ilk başta orada bir biçilsinler. Bacaklar falan kopsun ne bileyim. Kopabilen işte, kopamayan artık hayırlısı. Ne kadar dayanırlar ondan da emin değilim ya. Patır kütür yalan da olabilirler. Uzak olacağım çünkü. Merhaba. Uçt. Yani rahatlıkla yalan da olabilirim. Bakarız. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Mal mısınız? Ayıptır söylemesi. Bu kadar yolu bulamıyor musun ciddi ciddi ya? Burası da mı kapalı yoksa? Aa, ne var lan orada? Merak ettim ha. Burası kırılır. Yanına düşeriz biz onun. Oh. Kalkma kardeşim, kalkma, zahmet etme. Burası ne lan, hiç belli de olmuyor ha. Nasıl çakalcı gizlenmiş. Hocam olay burası. Yok şurası tahta mı bu? Yok. Gençler Allah. Korktum lan. Merhaba. Hayır polis vardı burada. Orada. Nerede öldürdüm lan polisi? Burada bir yerde öldürdüm galiba. Tabi bu arka kapı. Burası yandan giriş. Ulan özel bir şey olduğuna neredeyse eminim biliyor musun gereken? Aşağıda falan mı? İlginç mekan çünkü. Hiç belli olmuyor. Var var bir şeyler var. Bam. Bam. Hocam topla gel. Bam. Kalkacağım mı? Sen ciddisin ya. Baya baya. Şatkanı bir tarafına soktum, sıkıyorum. Adam hala kalktı geliyor. Helal olsun, dayanıklı adam. Ay burada yaşıyormuş eleman. Güzel mekan. Oho saygılar. Şükür silahlarımdan bir tanesine bir mod geldi ya. Hova. Ta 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 ta. Tamamdır. Dur bakayım ben yapabildiğim kadar yapayım. Şu elektrik sistemini de dediğim gibi biraz kurcalamam gerekiyor. Bağlantıları tam olarak nasıl, yani bağlantıları hangi makineyle yapılıyor, ne şekilde uzatılıyor falan onları hatırlıyorum da. Birbirlerinden bağlantı oluyor muydu, o nasıl oluyordu onu hatırlamıyorum. Daha bu arada buraya bir halt etmedim. Ana sağlandı. De işte hani değiştirme planındayım.
De bu dikenler de bayağı hayatımı kurtardı değil mi benim ya? Dikenleri tamamen yok edesim var bu arada. Çok uzun sürüyor abi craftları. Yani 3 sıra buraya 138 mi? Saymıştım ya, unutuyorum da hep. Çok yaptım yani. Zor. Ha bu arada bir saniye, var mı yanımda çekim? Yok. Oha. Otomatik pompalı bulmuş. Şuna haberim yok. Ben bunu daha önce hiç kullanmadım galiba. Tabii ilk defa görüyorum. Ne kadar otomatik? Kaç mermi alıyorsun? Dalga geçiyorsun. Bu mu otomatik? Fazladan mermi alıyorsun yani kısacası. Olayın bu tahmin ediyorum. Ben ne bileyim bam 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 sıkar zannediyorum ya. Şuraları yanlışlıkla upgrade ettim, kaldı öyle. Abi en azından bir sıra diken dönerim ya. Bak diğerlerinin hiçbiri parçalanmamış. Hoş bu taraflar parçalanmış da diğerlerinin hiçbiri parçalanmamış. Ama bir sıra tamamen yalan olmuş. O abilitesi var. Gerisini toparlarım. Ya bazı şeyleri yerden alıyor olabilmemiz lazım ya. Aslında modu da var bende de. İşte seriye modsuz başladım diye hiçbir şey eklemek istemedim. Ama şunlar mesela yerden alınabilir abi. Değil mi ya? Boşu boşuna kırıyorum. Şurada birkaç tane sağlam vardı. Onları alıp içe dizebilirdim mesela. Yani şuradan niye alamıyorsun ki? Yere mi kaynakladı? Nedir olay ya? Var ya boş kutu craftlayacağım <laughs> günler de mi gelecekti ya? Şaka gibi ya. Şundan craft ediyorum. Kaç tane craft edeyim? Ya her bir yağ için bir tane gerekiyor. İyi, 24 tane petrol kayası. Ondan gidip toparlayabilirim aslında yani. Çok yok üzerimde. Hatta üzerimde hiçbir şey yok da fazla olmaması lazım. Çok az topladım. Şöyle bir... Ya 100 tane yap dursun. Ne olacak 4 dakikada? Çok aman aman bir şey de istemiyor. 500'e 100. Bir şey değil. Bu arada başka neler yapıyorum onları da göstereyim de. Bak unutmadan. Barut basıyorum. Bir yerden 4 tane basmışım da. Bir şey daha yapıyorum. Ne yapıyordum ya? Ha buradan da mermi basıyorum. Kovanı. Şu kovanlar basılsın. Bunlarla mermi ucu mu basayım? Shotgun mermisi şey mi? Saçması mı? Ona karar veremedim. Yani ya saçma basacağım. Şu an kurşunları eritiyorum. Ya da mermi ucu basacağım. Yaptığım barutlarla mermi ucu veyahut da saçma yaptığım barutlar artık kağıt biraz ama bir dakika. Pompali mermisi. Aha da burada. Bir tane kağıt, 4 barut, bir tane saçmaya bir shotgun mermisi.
Barut işi tamam. Saçma işi tamam. Kağıt işi biraz sıkıntılı değil mi? 500, 800 küsür. Aman aman da mermi çıkmıyor ya. Kağıt da nerede farmlarız ki ya? Hani bayağı bir kitapları hep sattım. İşin kötüsü. Yani düz. Bir dakika, kağıt yapamıyorum değil mi ya? Onu da yapıyormuşum. Düşünsene. Ya artık şimdi bokunu çıkartma. E niye bok? Bok çıkartma değil ki o da tabii. Kağıt yok öyle bir şey. Yapılabilitesi var yani. Neden olmasın? Neyse, sonuç olarak resiplerin hepsini ya kullanıyorum ya satıyordum şu ana kadar. Parçalamak lazım. En hızlı kağıt ondan çıkıyor bildiğim kadarıyla. Kumaş olsa kolay. Kumaş çok daha iyi de kağıt biraz zor. Şimdi elektrikten nasıl bir sistem kuralım onun peşindeyim. Ampuller ne kadar aydınlatıyordu? Ne kadar elektrik yiyor? Bunların bir şeyi var mıydı ya? Harbiden hiç hatırlamıyorum. Bayağı oldu ya elektrik. Şimdi endüstriyel ışık var. Endüstriyel ampul var. Endüstriyel ışık. Endüstriyel ampul. Endüstriyel ışık. Koyacağım yerleri düşünüyorum. Şimdi bir üst katım benim bir dışarıda ya. O dışın hemen altına köşelere diyorum ampulleri koyayım. Duvarların ortalarına da o elektrikleri vermek için zavazingoları kurayım da bu demirlerin içinden acaba geçiyor mu? Yani aküyü içeri koyarsam buranın içinden bağlanıyordu galiba ya, yanlış bilmiyorsam şununla bağlanıyor olması lazım. Galiba. Deneyelim bakalım. Yani sıradan yapıyorum hepsini. Onun dışında hoparlör koyup koymam arasında gidip geliyorum. Alarm gibi bir şey. Ya bir yerden güzel olur da bir yerden de videoda kafa dürtebilir yani, ondan tırsıyorum. Bu biraz cırtlak sesi biliyorsunuz Seven Day'in bir tık şey olduğu için neyse onu boş verelim şimdilik. Ama alarm da koyabiliyorsun. Hatta sensöre de bağlayabiliyorsun. Geldikten zaman ötüyor falan gibi. Alarmın sesini falan da değiştirebiliyorsun. Elektrikli çit hasar veriyor muydu? Galiba bir miktar veriyordu. Onu düşündüm. Şimdi en iç kısma şeyi koydum. Nedir onun adı? Elektrikli dikenleri koydum. Anam, oha kırdım lan. Geçmiş olsun. Sağlık olsun. Deme ya. Ulan neyse. <laughs> Bir sıra şey koydum. Şuralara diyorum bunları koyayım. Şöyle bir. Oo, 3 kare alıyor lan bu. 3 kare desek, 3 kare desek ortası boş kalır. Aa, tek rakam yaptım ya.
Neyse yani 2, 4, 8 tane lazım işte ya. 8 taneye bu iş tamam. Onun dışında daha şeyler almadım bile. Ben şurayı bir halledeyim de. Ayağımı da bir halledeyim. Muhtemelen 39. günde görüşürüz. Sonunda asitler bir işe yarayacak diyeceğim ama 12 tane de asitim var. Allah çok da bir alta yaramayacak. Allah. Tanesi 4 tane götürüyor. Şuradan biraz kurşun çalalım. Gerisini ne koyarım. Söz. 3 level yapabiliyor. Aa, 3 level. Bir dakika, şunun yüzünden mi 3 level? Ver bakayım buna bir tane. Hala 3 level. Nereden arttırabilirim ki onu ben? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Vallahi hiçbir fikrim yok. Neyse 3 olsun. Zaten biraz aküm de var üstünde. Şu an hemen lazım değil. 3 tane daha yapabiliyorum. Yani bize şu anda lazım olan asit. Nereden buldun lan asit? Ha bu arada neyden bahsettiğimi hemen şettireyim. Hoş, bu akünün yeterli gücü olacak mı emin değilim. Şimdi bir takıyorsun 29 watt 62. Oo, fazla fazla. O biçim yeter ya. Ne kadar sürede bunlar mundar oluyor emin değilim ama. Aç. Oh. Mayday mayday. Ya zaten uf acıktım. Darlayan darlayan. Dur ilk başta karnım doyuyor. Darlayan darlayan arkadaş ya. Biraz çekiç vur, biraz şey yap. Hemen darlasınlar hemen. Hemen. Cayır cayır darlasınlar. Ya sağlamından ye gitsin ya. Burası da doldu zaten, fazladan yemek bile var sağda solda. Bunları biraz tüketmekte fayda var. Dönüyorlar bakalım. Şeyleri de tamir etse miydim ilk başta ya, aküleri. İşte bakmadım. Neyse belli bir süre açık tutarız. İnşallah tamamen kırılmaz ya. O bak sıkıntı olur ha. Sıfırdan craft etmek değil de sadece onarım kitiyle tamir etmek çok çok daha karlı olur benim için. Bu arada 39. günün sabah 8 oldu artık hani. 39. günde biraz zaman da aldık. Sıkıntılı nokta nedir abi? Bu. Sırf o da değil. Nereye kadar gidiyor gerisi yok. Köşeleri falan temizledim. Şu kaldırım taşları bile bir sıkıntı ya. Ha bu. Şu. Şuna bağlanmıyor.
Ne alaka be? Ya buna geliyor elektrik işte. Bak bundan buna elektrik geliyor. Şöyle bir bağla da. Aa, öyle de oluyormuş. Yani bu... Abi bunda elektrik yok mu şimdi ciddi ciddi? Ampuller de yanmıyor bu arada. Işığı kapat diyor sanki açık. 5 watt yazdığı sürece sağlam. Oradaki yanıyor, buradaki yanmıyor. Şimdi buna elektrik geliyor. Eyvallah. Kısacası oradan buraya geliyor. Bunların hepsine geliyor. Buraya kadar geliyor. Devamına gitmiyor. Neden? Bunlar 20 watt. Ya 42. gün aslında daha var. Çok da acele etmeye <laughs> gerek yok. Hepsini bir yere sokmaya da gerek yok ama. Neyse jeneratörü yaptım. Öncelikle jeneratör farklı jeneratör. 3 tane motor abi. En fazla ayarlayabildiğim bu 150 watt. İnşallah kurtaracak gibi. Bunların pillerin hepsi 220 böyle oldu. Kurtarmayacak. Kurtarmayacak. Çıkmam lazım. Motor. Neyse motor bulabileceğim birkaç yer biliyorum. De özellikle şu karlı alanda görmüştüm. En az 2 hatta 3'ünü de buradan halledebilirim biliyor musun? Geçen gittiğim yerde almadım ya. Ne bileyim. Bir tane kafadan şurada otobüs var. Şurada bir tane kamyonet var. Respawn oluyordu galiba ya onlar. Öyle hesap edersek şurada da bir tane otobüs var. Otobüs fetişi oldum. Neyse. Aradaki fark bu arkadaş aküyle çalışıyor. Tahmin ediyorum aküleri kemiriyor. Şimdi full olduğu için adam gibi deneyebileceğiz. Bu arkadaş motorlar eskimiyor ama yakıt istiyor. 150 watt yalnız tanesine 50 watt. Akü de 33 watt'tı. Yani burası 300 watt'a kadar çıkabiliyor. Açalım bakalım. Ha, bir dakika ilk başta dur. Bağla. Nereye bağladığımın bir önemi var mı? Sana bağlayabiliyor muyum? Vallahi bağlıyorsun. <laughs> Hepsini oradan doğru yönlendir işte. Sıkıntı yok. Hadi bismillah. Aç. Nereye kadar çalıştırıyor? Buraya kadar çalıştırıyor. Üzerine bir de bunu açtım mı? Ne alakası var ya? Saçmalama ya. Abi 222 artı 150 ya. Yani baya baya bir şey oldu. Niye öyle oldu? Ya, of. Neden böyle yapıyorsun? Elektrikçi mi çağırayım? Ne yapayım yani? Tesisatçı mı çağırayım? Abi yine aynı miktarda az çalıştı. Bak şuradan şuraya gidiyor, buradan da buraya gidiyor. Aman abi bizi biçer vallahi şu anda.
Al ulan. Öyle yapalım. Böyle çalışıyor gibi. Şuradan şuna gidebiliyor musun? Ampul çalışıyordu. Ama şimdi çalışmıyor. Heh. Yok, buraya kadar çünkü yetti galiba. İki tarafa birden elektrik mi veremiyorsun? Sen şimdi duracaksın. Durma da durmuyor. Şu kabloları kesme diye bir şey yok değil mi? Söküyor muyum şu anda? Anlamadım ki. Sol tuşa basıyorum. Bir hareketler yapıyor ama. Ha, giden kabloyu kesiyor. Bak bak. Gördün mü? Ondan çıkanı değil de ona gideni kesiyor. Anladım. Tamam, bir dakika. Şu şekilde. Ulan bir elektrikçi çağırsa mıydık ya? Vallahi billahi. Şimdi şunda elektrik var mı abi? Var. Şuna yollayabiliyor musun elektriği? 100 puanlık aile sorusu da. Hadi bakayım. Bunda elektrik gözüküyor. Ampulü çalıştırdı. Buna elektriği verdi. İki yere elektrik verebiliyor abi bu. Yanlış bilmiyorsam. Üçüncüye veremiyorsun değil mi? Yo, bunda da elektrik var gözüküyor. O zaman bu kadarına mı yetiyor acaba ya Zavazingo? Evet, bu kadarına yetiyor abi. Şu anda elimizdekiler 1, 2, 3, 4. Bu niye çalışmıyor bilmiyorum. 5, 6. 6 tane, tanesi 20'den 120 abi. Ne 6 ya? Saçmalama ya. Tamam, bunu böyle çalıştırırız. Bunu böyle çalıştırırız. Böyle olayı çözeriz de. Buradan doğru gitsem. Çalışıyor mu? Çalışıyor abi. Çalışıyor mu? Çalışıyor.
Aa, burada bitti. Deme be. Tamam, bu taraftan geliriz. Şunu al. Şuna ver. Aa, harbiden bu sefer bu kadar. Olup olacağı bu herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 köşeye kadar. 8, 9, 180. Hala şeyle abi. Yok, ilk aküyle kilitli kalıyor. Ben size söyleyeyim, ilk aküyle alakalı. Ben şunun üzerine bir çalışayım ya. Bir dahaki bölüme 7. günün katına gelir miyiz gelmez miyiz emin değilim ama galiba hazırız ya. Düğme yapıyormuşum. Evet, işi çözenler çözdü. Çözemeyenler için söyleyeyim. Korkunç bir şekilde uzun zamanda jeton düştü. Bayağı yere falan dizdim bunları, birbirine bağlamaya çalışıyorum falan yani. Ondan sonra anca jeton düştü. Ya teknik olarak jeton düşmedi. Hani bağlansa birbirine bağlayacağım, bekleyeceğim, ulan sonra niye çarpmıyor diyeceğim. Bunlar çarpıyor. Şöyle dur bir dakika. Bir yerden gösterebilirim. Gördüğünüz gibi <laughs> buna çarpılacaklar, sonra bıçaklara girecekler. Bıçaklara şaftları kayacak inşallah. Mantık o. Ama bıçaklar ne kadar dayanır emin değilim. Bir iki tanesine şey girdi de şu an işte elektriğimiz olduğu için fazla giremiyorum. Şuradan ama yarım oldu. Aslında köşede yapsam bunu daha iyiydi de neyse. Buradan geçen geçer galiba. Emin değilim de sanmıyorum ya, buradan çarpılırsın herhalde de geçemiyorum ben de. Bıçak var. Olayımız bu abi. Elektrik tesisatıyla elektrik yeterse... Lan içeri girdiğimde gösteriyor mu acaba ya? Dur bakayım. İçeri girdiğimde gösteriyorsa eğer kaç watt yediğini. Ki mümkün. Gününe göre ayarlayabiliyorsun bu arada. Düğmelerden hiç kalmadı değil mi? Ha. Şeyden, jeneratörden kapatırım, sıkıntı değil. Ha bu arada aküye de bakalım. Bayağı süredir çalışıyorlar. Teknik olarak sadece 7. günün katlarında açacağım ya bunları. Onun dışında açmam herhalde ya. Gerek yok yani. Şunu kapat. Taşa geçiyorsun. Aslında deneyebilirdik ya. Neyse. Oha, ikisi bitmiş bile. Ama kilitlediğim için elektriğini sayıyor. Saymıyor. Maksimum güç çıkışı diyor. Ayıp oluyor hocam. İkisi bitmiş bile lan. Bir gecede ne kadar olur bilmiyorum. Oh. Sen kaç yiyorsun bu arada? Shotgun tamam da elektrik kaç yiyorsun?
15 watt. Kurtarır be. Gibi gibi. Ya şuradan kablonun içinden geçme geçiyordu. Şuradan alamıyoruz elektriği. Niyeyse. Aldırtırtmıyor. Neyse dışarı gir çık falan yapmam lazım. Yıkacaktım yani. Harbiden şurayı yıkacaktım yani. Çok daha mantıklı geldi de dikenler şeyler falan da vardı. İşte bunu düşünüp taşınıp en baştan full itemlarını toplayıp adam gibi sistem yapmak lazım. Diğer taraftan aslında bu kadar çok masraflı oldu. Aslında dışarıya değil içeriye bez yapacaksın. Bak bu kadar kazacaksın. Bu kadar değil de 6'ya 6 bana sorarsanız. Tam 4 tane bıçak 6'ya 6 derine kazacaksın abi. Hatta bayağı derin kazabilirsen. Çok derine de gerek yok da maksat içine düşsünler. Olay o yani, düştüklerinde health gitsin falan değil. İçeri atlamak istesinler bana ulaşmak için. Bu yapıyı yer altına gömdüğünü düşün. Ben içeride değil dışarıda duracağım. Sonuçta dışarısı da benim kapalı olacağı için. Şu üstü açık olacak. Üstten buraya düşecekler. Buradaki piçer döverler piçecek bunları. Ben de şu dış kısmından doğru artık istersem tararım isterse şey. Bu biraz daha hani etrafı görelim. Anlatabiliyor muyum? Bu biraz daha video için. Öbürü biraz daha böyle hardcore challenge için daha iyi olur yani buna göre. Öyle yapmışlığım var, baya baya sağlam oluyor. Hatta dev gibi çukurlar kazıp falan. Şey yapmışlığımız da var. Ne oluyor lan? Manyaklar içeride dolaşırken mayına patladı. Demek ki oralar respawn oldu ha. Olabilir, mümkün. Neyse abi, elektrik tesisatçısı Şenol'dan bu kadar. Neredeyse 2 saat civarı tuttu. Bana paydos. Bu arada bu kırığı şey yapamıyoruz. Bir şeye saramıyoruz. Hani sarmadım diye takılanlar da olur mu olur. Sarılmıyor. Bu burkulma bu. Burkulmuş ayak. Bunu bir şeye sarmıyorsun. Maksimum sağlığından öyle aman aman da götürmüyor falan filan. Ucuz bir şey yani bu. Şunu da unutmadan bir tane gömeyim de. Tamamız. Bir dahaki bölüme ben cephane falan da ayarlarım. <clears throat> Bayağı barut bastım. Shotgun şu biraz hayal kırıklığı oldu açıkçası. Ama silah olarak revolver'la şeye geçeyim diyorum şuna. Ya aslında açabilirim de ya. Yani sonuç olarak 11 skill point'im var. M50'yi ha o resipli oluyordu galiba ya, değil mi? Bakmam lazım. Çok yanlış oldu, bir dakika. M50 değil miydi ya? Neydi lan o silahın adı? M50 olması lazım. Burada kapalıdır büyük ihtimalle diyeceğim de. Saldırı taktik tüfeği. Yoğun arbalet.
Keskin nişancı tüfeği cacığı bu herhalde. Hayırdır oğlum, açık mı bende? AK falan filan. Yo açık. Aha şey açık. Desert Vulture. Mesela buna skill verebilirim. M60, M50 değil ve bende açık. <clears throat> Bunun şeyi içinde otomatik silahlar el kitabı cilt 7. Hı? Açık gözüküyorsun bende. Ha aldım onu, tamam. Açık bende yani kısacası. Onarım kitiyle onlar hurdaya çıkar tüfek falan filan. Bu silahta 7.62 mühimmat kullanılır. 7.62 şunu sağlam bir şey ki o da tahmin ediyorum makinalı tüfekler buradandır. 11 puanım var. Fata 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 bununla çok sağlam tarayabilirim. Sağlam cephaneyle birlikte. Bir dahaki bölüme karar veririm onu duruma göre. Vaktim olursa bunları kasarım. M60'da 7. günün katına gireriz. Ki o da artık herhalde yapılacak son şey olabilir. Bir dahaki son bölüm son bölüm olabilir. Duruma göre. Neyse ben de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.